Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir Free Fire videosuyla karşınızdayım. Lan yesene lan. Gel buraya lan. Arkadan yedim. Ne bakıyorsun lan trek? Ne bakıyorsun lan trek? Ne bakıyorsun lan trek? Ah o ne, arkadan yedim. Ne bakıyorsun lan trek? Aa, arkada arkada. Ne bakıyorsun lan trek? Oy, yandan vuruldum. Arkamda arkamda arkamda. Şşt. İlk sana sonra sana kız. Oy, kız bana vurdu. Bana bıçak çeksin sen. He? He? Çatıdaki he? Oy düştüm. Pardon arkadaşlar. Oy bu da düştü. Birisi orada. Bu ne lan? Aha bir kişi çatıda ama oraya yetişmez ki bıçak. Arkamda arkamda önümde önümde. Gel buraya lan. Gel. Abi bu yem ki. Yedi. İyi. Vay arkadan yedim. O beni buraya bırakırsınız ama ben burada kime vurayım? Hiçbir yere yetişmiyor kim ha? O bu oyun ne biçimdir ya? Öl öl. Allah beni nereye attılar ya? Gel lan buraya. Ne bakıyorsun lan trek? Ne bakıyorsun lan trek? Ne bakıyorsun lan trek? Ne bakıyorsun lan trek? Ay vuramadım. Ay I love you baby.
Evet, boya gösteriş zamanı. dokuz leş yaptım. Bari seni de öldüreceğim. Geber. Geber. Gebersin lan. dokuz leş yaptım arkadaşlar. Bu sefer iyi yapamadım. Normalde ben yirmi de yapıyorum. Daha yeni oynadım, on beş leş yaptım. Bu sefer şansıma dokuz leş yapabildim. Arkadan gelmeseydiler hep ben öldürürdüm onları. Evet, ödüllerimizi alalım. Size biraz hesabımı tanıtayım. Hepinizin boynunu keserim. Yani bugün bize kırk tane genç abi diyor. Hani bilirsin. Evet, bir elde hücum ki atacağım. Evet, bir elde hücum iki atalım. İnşallah güzel geçer arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim kedim de var, kuşum da var. Kedimin elbisesi yok, kuşumun da altın elbisesi var. Öyle yani. İnşallah bu sefer de kazanırız. Hücum iki. Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Atara atar gidere gider. Evet. Evet. Altmış. Evet. Pusuya yatılım. Dikkatli ol. Pusu kurmuşlar. Evet. Karşınızda ölümsüz yirmi bir. Yani beni öldürmeniz için dört sene eğitim almanız lazımdır aslanım. Bir bakayım öleyim.
Hani lan ben kimseyi görmüyorum ki. Hani lan kimse yok ki. Aa, aa, burada bir kişi varmış. Aa, aa. Lan kasıyor lan. Kasma kasma kasma. Ya, ya buna ne oluyor bu adama? Ya kasmasaydı var ya. Ne biçim oyundur bu kasima. Allah belanı versin. Ben internete sıçayım. Oy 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 oy. Dikkatli ol. Pusu kurmuşlar. Ama bizim mallar da hiç oynamayı bilmiyorlar. Yani benimki kasmasa siz daha beni tanımıyorsunuz oğlum. Oğlum karşınızda ölümsüz yirmi bir vardır ha. Kime kafa tutuyorsunuz oğlum? Şimdi bunlar beni yazık sanıyorlar. Ben öyle iki tekme bir tokat çekeyim yeterdir. Valla kimse de yoktur ha. Bu da şansımızdır. İyi arkadaşlar, elbisemizi değiştirelim. Evet sen benden önce gitme gitme. Oy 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 oy. Bekle beni, geliyorum. Görürsen Miraç beni. Hani o bana artistlik yapan? Hı? Oğlum kimse yoktur ki. Ben kemer savaşı aa gördüm. Gel buraya çatıda. İyi çatıdaki bey. Çatıdaki bey. Oy oy oy. Kafadan vuranım. Aha. Biz kafaya sıkı vurmuyor. Bekle oğlum geliyor. Hangisiydi Miraç? Yanımda Miraç var, ona soruyorum ara sıra.
O çatıya gittin ya orada.
E, e biliyorum çatıya gittim. Çatı neredeydi? Gerizekalı.
Tam ya merdivenlerde.
E merdivenleri de biliyorum. Kim çaldı lan o işi?
Üf, adamlar bize elli, elli beş tane atıyor.
Bakın. Oy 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 oy.
Ya uzun zamandır oynamıyorsun, niye böyle oluyor?
Unutmuşum valla, çoktandır oynamıyorum ya. Hani ya.
Milletin Mısın?
Var.
Güzeldi.
Önden arkadan buyurun. Sahne sizin. Evet. Öyle atar gider yaptık. Adamlar güçlü çıktı. Ben de unutmuşum oynamayı.
Biz otuz tane tam atmışız, onlar tam elli beş tane atmış. Hatta otuz bir.
Aha aha.
Aha gördüm. Orada.
Gel buraya. Kırmızı ışık. Ay nasıl yemedi?
Bir şey olmadı. Kırmızı şortlu kaçma.
Hani? Hı. Evet yedi.
İlla, illa biz altmış yapmak lazım. Bizimki altmış olacak.
Aa, gel buraya lan. Oy ben ne yapıyorum ya? Ma bu da yerine.
Kaçıyor. Pompalıyla vursan iki, iki kancılık canı vardır ha pompalı.
Hakikat benim pompalım var. Ay onu yedim, arkadaki beni yedi.
Daha sana demedim ben.
Valla pompalıyı görmemiştim.
Mami kafalarından bir, bir tık bile vursa ölmüyorlar ya. Hiledir nedir bunlar?
Ya ne hilesi ya Miraç.
Bazıları var hile yapıyor. O on beş kişi değil Muhammed.
Ne bileyim. Bana da yemirler. Şanslara bak ya.
Ha bak burada öldürmüşsün o adamı.
Ya adam nereye gitmiş Allah bilir. Abi bir tane aşağıda adam var. O adam buradaydı ya. Gel lan buraya.
Sis bombası yap.
Hani lan? Heh. Hani?
Aha gördüm.
Aa burada.
Masa dakika başı sis bombası atmak görüyoruz.
Yo yo yerinde durmuyor Miraç. Aa, gel oğlum gel.
Tamam onlar bizi şu an geçiş.
Valla biraz alıştım.
Öleceksin ya.
Yo yo bu yerinde durmuyor ki mi? Bu Navir abiye.
<laughs> Lan hiç küfür edilir mi? Ulan örnek oluyorsun ha çocuklara.
Çocuklar Kürtçe bilmiyor ben diye.
Ulan ben biliyorum sadece. Ben de bilmiyorum ama anlıyor sadece küfür ettiğini.
Hı.
Aha onu orada. Bu ne kadar pişti durmuyor durmuyor.
Durma. Çocuklara örnek oluyorsun Miraç.
Sen de örnek oluyorsun.
Ben Kürtçe söyledim. Çocuklar Kürtçe nerede bilsin?
Bazıları var küçüklüğünde öğrenebilir. Ne yapabilirsin? Kurşun iki buçuk lira gider, atar atar gidere gider.
Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Atar atar gidere gider. Atarım var girmiş sana. Atarım var. Atarlı gittik, atarlı olduk. Benim babam.
Babaları gelsin.
Kurşun iki buçuk lira. Atar atar gider gider.
Arkada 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 arkada. Lan bir adamı öldüremezsiniz ya.
Dürbün. Muhammed dürbünle alakalı. Dürbünle daha güzel öldürebiliyor.
Ya valla ben olaydım orada.
Eski şeyi oynaydı. Eski hesabın olaydı hepsini öldürdün değil.
Ha şimdi de öldürürüm. Ama bizim eşekler oynamak bilmiyorlar ki bir adama
Uf biz geçmiş onları Mami.
bir adama on kişi dalıyorlar, adamı öldüremiyorlar ya.
Doğru değilsen. Bir dört kişi bile bir şey yapamıyor.
Ne yapayım, kendimi öldürteyim, mermim bitti.
Nasıl kendini öldürdün?
Kendimi öldürteyim, yeni baştan doğayım.
Niye?
E mermi bitti, ne yapacağım?
Bekle.
Kafalarına katana vurayım.
Katanayla zıplaya zıplaya git vur.
Aa burada burada burada. Şanslanım ha. Aa diğeri de geldi.
Kurşun iki buçuk lira atar atar gider gider. Bombası attı ya.
Ye ye beni öldür öldür. Beni öldür öldür. Bu mermi de bitti zaten.
Ama mesela onu alma. Sıcarlıyı al. Ama pompalı iki kındık canı götürüyor. Üf biz biz bir yüz olsak tamamdır ha. Onlar daha yetmiş üç hadi az kaldı.
doksan dokuz ve hadi mama son kişiyi arkadan dalıyorlar. Hadi. Ölmedi. Ben öldüm.
Boş ver biz geçtik onları bile.
doksan dokuzda kaldık Miraç.
İyidir. Tam yüz yüz yaptın ama sanırsam.
Altı leş yapmışız. Tüfü. Tüfü bize.
Hani saniye bitmiyor.
Ha, altı leş yapmış.
Hani saniye bitmedi Muhammed.
Ma bizimkiler durmuyor ki bir yerde. Bitireyim mi oyunu lan? Yoksa savaşalım mı?
Savaş lan. Hı.
Prez attım oğlum. Hadi gidin A bölgesine.
Aa, biz kazandık.
Hadi boya. Gel buraya oğlum. Kırmızı şortlu. Bak arkadaşlar, bak kafasını görüyorsunuz. Kafadan vuruyorum.
Ölmüyor.
Yemiyor. Oğlum dur. Bak. Bak kafadan yemiyor.
Muhammed kim en çok öldürmüş bir bak listeye.
Bekle. Bilmiyorum. Hı. Bu U M P ne işe yarıyor?
O M P çok güzel bir silahtır o.
Dur ki en çok öldürmüş.
Dur.
En çok abu bir de sen.
Dur. Güçlendirmeler ben üç. Yo bir. O en baştaki şeydir dokuz leş sekiz altı beş. Onlarda da iki on dört on üç sıfır. Ya bu maç iyi gitmedi ya. Hücum da iyi gitmedi ya. Ay ay.
Mama ben sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Ee, seyircilere de ki Minecraft nasıl yüklenir? Mesela paralı söyle yok paralı değil.
E bilirler benim hesabıma baksınlar yani. Yani arkadaşlar siz abone olmuşsunuz. Bilmiyorum niye.
Benim kendi hesabım da var arkadaşlar.
Ah, akrabam geliyor aklıma.